Bu yaş grubu böyle.
Söyleyeceğim hiçbir şey yok. Baştan. Söyleyeceğim hiçbir şey yok hocam.
Açıklama yap.
Ben bir şey söylemek istemiyorum. Yani.
Yere yatıp gökyüzünü izledik, çok mutlu olduk diyebilecek birisi var mı?
Evet bak. Neler yaptınız? Burada şu anda ne yapıyorsunuz? Neden buradasın?
Oyun oynamak için
Oyun oynamak için mi geldin? Ders yapmak için gelmedin mi?
geldim.
Neler öğrendin burada? Neler öğretti sana öğretmenlerin?
Sallanmayı
Ormanda oynamayı öğretti. Başka?
öğretti.
Bir de şey çok ilginç geldi bana ya. Bu girişte bir ağaç var büyük. O ağaçtan ne yapıyorsunuz? O ağacın etrafında toplandınız böyle ne yaptınız? Bana anlatır mısın?
Sallan.
Hayır, ilk girişte böyle hep beraber ona hani izin istediniz. Bilge ağaçtan izin istediniz değil mi? Ormana girebilir miyiz? Ormanda hiçbir şeye zarar vermeyeceğimize söz veriyorum Bilge Ağaç. Ne olur bizi içeri al diye. Ona izin istediniz mi? İstediniz. Söyle, sessizce söyleyebilir misin Bilge Ağaç'tan ne istediğinizi?
Ben sınıfta hazırladım aslında.
Hatırlayamam.
Hatırlayamıyorsun. Tamam, peki.
Hayal gücü dedim.
Evet.
Plan dedim.
Şimdi gelelim.
Evet.
Bu kız kim bakalım şimdi?
Hocam.
Dedesi de buradaymış galiba. Canım merhaba.
Merhaba.
Of, harikasın. Bak işte gazetecinin torunu böyle olur. Evet, ne yapıyorsun burada bakayım böyle?
Ders yapmak için geldim.
Ders yapmak için geldin. Ormanda ders yapmak zevkli mi?
Evet.
Neler hissediyorsun, neler yaptın anlatsana bize biraz.
Oyun oynadım.
Oyun oynadım. Bu kadar mı?
Hayır.
Hadi bakalım.
Hayal kuruyoruz. Nöronlar, nöronlar dedim. Hayal kuruyoruz dedim.
Havaya bakmak için geldim.
Hayal.
<laughs> Harika. Havaya. Sadece havaya bakmak için geldim. Böyle ormanda dolaşırken ne hissediyorsun? Okulda olmak mı güzel, ormanda olmak mı güzel?
Ormanda olmak.
Neden?
Ormanda bir sürü hayvan var.
Hayvan var, evet. Hem geziyorsun hem öğreniyorsun değil mi burada?
Evet.
Evet. Mikrofonu görünce heyecanlandın, ondan konuşamıyorsun sen. Bence. Değil mi? Yoksa çok güzel konuşuyorsun aslında.
Evet.
Peki.
Aslında böyle değiller kesinlikle de.
Yaşar abi hiç çıkmadı.
Gülümseyin. Nil göremiyorum aşkım. Heh. Bir daha. Bana bakın, gülümseyin. Süper. Biz daha esas gerçek programa tam başlamadık.
Tren yolu. Tren gidiyor. Çuf çuf.
Şu an çekim aşaması. <laughs>
Keki salayım. Ece abla kapıyı kırdım. Ya tamam. Kırdım bile.
Kapı kırılır mı? Ne yapalım?
Kırdım.
Nazikçe çalarız kapıyı. Girin derlerse gireriz.
Kırıldı. Kapıyı kırdım. Hadi sıra ben. Hadi. Sen de otursana otur.
Gel otur, yemek pişiriyorum.
Tamam, sen bana yemek pişir.
Gel otur. Sen de oynayın. Sana küçük
Ben buraya sığmıyorum ama.
Tırmanmak, ipte yürümek ve sallanmak isteyen olursa yardımcı oluruz çocuklar.
Yürürüm.
İster misin Yusuf?
Hocam merhaba, kolay gelsin.
Merhabalar.
Etkinliğinizi çok beğendik. Neler söylemek istersiniz çocuklarımızla ilgili?
Vallahi çok şey söylemek isterim ama öncelikli olarak biliyorsunuz teknoloji çağındayız ve çocukların geleceğinin parlak olması, teknolojiyi iyi kullanmalarıyla alakalı olduğu düşünülse de aslında çocukların geleceğinin parlaklığı hayal güçlerinden geçiyor. Zaten var olan hayal güçlerini biz okul olarak ne kadar sürdürülebilir kılarsak böyle ortamlarda o kadar yerinde destekleyeceğimizi düşünüyoruz. O yüzden bol bol ormandayız, bol bol açık sınıftayız.
Teşekkür ediyorum.
Bu kadar.
Çok sağ olun, ağzınıza sağlık.
<laughs> Teşekkür ederim.
Teşekkürler.